basıyana devreye düzgün. Kaza da basıyorsun, bir silahı mı ağır çekiyorsun ya? Yani. Kaza bas bakayım. <gülüyor> <gülüyor> Otur oğlum. Ya bırak ya bırak. Otur. Oğlum ya. Baba bırak ya. Ha, çek, ya. Bırak ya. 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 Bırak ya. Kapıyı çek. Kapıyı çek. Masaya andan önce. Evet sen araba denir <laughs> Gider misin? Bir bir Eren.